Evet, Laz kirazı, karayemiş ektik. İşte gördüğünüz böyle. Buradan devam eden borumuzu kestik. Karşıya kadar. Eklerle buradan gördüğünüz damlama sisteminde. Bunda da yine var üzerinde. Şurada gördüğünüz gibi. Orasında var, orada var, orada var. Sonra deliksiz borumuz buradan devam ediyor. İşte mesela görmüş olduğunuz sistemde böyle damlamalı. Bunun kolektörü de işte gördüğünüz buradan verdik. Bakın aşağıya devam eden borular. Şöyle azıcık yukarıya çıkaralım. İşte burası. Bakın böyle bu sıra bu meyvelere gidiyor. Bir sıra şundan başlayarak ikinci sıra. Orada bir T daha var. O da en alt sıraya gidiyor. Yani şuraya. O da şu karşıda gördüğünüz şuna. En ileride kirazlarım var. Oraya gidiyor. İşte böyle damlama sistemini de ağaçlarımıza böyle yaptık. Yine aşağı yukarıdan gelip bir küçük kolektör de burada dağılıyor.